Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Türkiye'yi kurtaran adam oğlum. Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Yaptığı yanlışlar yok mu sizce?
Hiçbir yanlışı yok. Bak bu Bayraktar İHA'ları 3 sene Şırnak'ın bir köyünde gizli çalıştı, mağarada çalıştı, yaptı yavrucuğum. Bunu biliyor musunuz? Sırtında taşıyarak dağa çıktı, deneme uçuşu yaptırdı. Bugün dünya bizim İHA'larımızın peşindedir. Bugün Ukrayna'da TB2'ye adam methiye diziyor. Bunu görmemezden gelemezsiniz. Biz milli muharip uçağı yapıyoruz.
Gelemez kimse.
Milli muharip uçak ne demektir biliyor musunuz? F-35'in ayarında F-35 ne demektir? Dünyadaki en yüksek teknoloji demektir. 5. nesil teknolojinin de üstünde bir teknolojidir. Milli muharip uçağı yapıyoruz. Biz bugün şimdi insansız uçak yapıyoruz yavrum. TCG Anadolu'yu yaptık ya, uçak gemisi yaptık. Bunları görmemezden gelmeyin evladım. Ülkemizin bakımsızlığı için bunlar gereklidir. Yoksa adamlar gelirler, şamarı ensemize vururlar, her şeyi elimizden alırlar. Aha sen bunu bile benim ağzıma dayayamazsın. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah sonunu hayretsin.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Varsa liderler baş göz üstüne çıksınlar. İlla bu iş çıksın, biz onlara da oyumuzu veririz. Niye vermeyelim? Ülkemizin vatandaşıdır. Yasal partileridir. Herkes çıkabilir. Demirtaş da çıkabilir. Kılıçdaroğlu da çıkabilir. Muharrem İnce de çıkabilir. Meral Akşener de çıkabilir. Ben adayım diyebilir. Partinin genel başkanıdır. Deme hakkına sahiptir. Recep Tayyip Erdoğan da diyebilir.
Yayınlayacağız inşallah.
Yok, kesebilir, sorun değil.
Yok sadece hani yok estağfurullah, biz hangisini çektiyse hepsini yayınlıyoruz.
Gençlerin canı sağ olsun. Yani
Yani şunu merak ettik. Hani siz Erdoğan dediniz ya.
evet.
Tabii ki Erdoğan, bu sizin kendi özgür düşünceniz. Biz de diyoruz ki neden Erdoğan dışında başkası da olmasın?
Hayır, olsun diyoruz ama yok yani, olsun, güvenebilelim.
Yok ben soru mesela abi diyor ki seçenek yok.
Ülkemizi teslim edelim.
Niye seçeneğimiz olmasın?
Yok. Yok işte yavrucuğum, güvenemiyoruz.
Deneyelim.
Kim var abi?
Türkiye denilecek bir ülke midir evladım?
Ya bunu denemeyle işi yok ya.
Türkiye'yi denemiyoruz. Baştakileri deniyoruz sadece.
Biz nasıl deneyeceğiz güvenemediğimiz insanları? Siyasette görüyoruz. Biz ülkemizi denemeyle deneme tahtası yapıp insanlara mı emanet edeceğiz? Böyle bir şey olabilir mi?
Hani olmadı başka gelsin ne diyor? 5 yıl gidecek. Nereye gidecek 5 yıl? 5 yılda bizi perişan ederler. Ekmeğe muhtaç oluruz.
Sana dedim, biz maaş almaktan korkuyorduk yavrucuğum.
Ekmeğe muhtaç oluruz.
Nasıl abla? Neden abi öyle düşün?
Recep Tayyip Erdoğan'ı 20-30 senedir takip ediyorum. Türkiye açısından yaptığı hiçbir yanlış yok. Ben kendimi onun yerine koyuyorum. Ben olsaydım Türkiye aynı şeyleri yapardım.
Sizce ülkemizde biraz zam yok mu abi? Bunlardan gençler zaten şikayet.
Zam bütün dünyada var evladım. Bizi insanlar kendi kendini kandırmasın. Bütün dünya bu durumdadır.
Bizde daha çok gibi.
Bizde daha azdır.
Daha gitmedim abi.
Avrupa'ya hiç gittiniz mi?
Eğer siz gittiyseniz bir bilgilendirin insanları.
Gitmediniz işte, keşke gitseydiniz. Ya işte söylüyorum, bütün dünyada zam var. Yalnız Türkiye'de değil ki. Sonra Türkiye'de bütün Avrupa, Amerika Türkiye ile uğraşıyor. Bilmiyor musunuz? Siz gazetecisiniz. Bizden iyi biliyorsunuz.
Abi Amerika'nın kendi dertleri var. Niye bizimle uğraşıyor?
Amerikan derdi var. Amerikan bütün dünya <laughs> neyse olmuş söyleyeyim.
Biz önce kendi içimizdeki biz öncelikle kendi içimizdeki sorunları halletmemiz lazım.
Ne derdi var Amerika'nın? Kendi içimizdeki sorunları tabii ki halledeceğiz. Vatanımıza ihanet etmeyeceğiz. Devletimize, ülkemize ihanet etmeyeceğiz. Öncelikli olarak ülkemizi bileceğiz.
Biz Kürdüz bu arada. Diyarbakır'dan geldik.
Vallahi çok memnun oldum.
Tabii.
Geçmiş olsun bu arada.
Biz
Ama oyumuz hep ona.
yani evladım, şimdi netice itibariyle her insanın bir düşüncesi olur, bir fikri olur.
Allah yardımcısı olsun. Ülkemiz önemli, ülkemiz.
Tabii ki ülke önemli ama illa bu adam olacak diye bir şey de yok yani.
Ama
Ya 20 yıldır yaptıkları ortada, onun için
başka adam göremiyoruz. Gösterin o adamı seçelim.
Abi ben varım, sen varsın, nasıl yok başka adam?
Çıksın aday olsun.
Fırsat verseler biz de aday oluruz.
Niye fırsat vermiyor evladım? Kim yasaklıyor? Söyle bana. Kim engel olabiliyor? Söyle bana.
Mesela benim o kadar bir yetkim yok, param yok. Ben kalkıp bunları parti kurabilirim bir şey.
Bedava da Cumhurbaşkanı olunmaz ki evladım, git köyden gel. O da masraf istiyor, iş istiyor, mücadele istiyor, hayat istiyor. Adam <laughs> 50 senedir davanın içinde.
Onu demiyoruz. Sizce daha yani yaşlandı, daha bir genç kesim gelmesi gerekmiyor mu? Onu demeye çalışıyoruz.
Ha genç kesim, zaten genç kesim 18 yaşında milletvekili olabiliyor gençler.
Babacan'ı gördük, ihanet edip kaçtı. <laughs> İşte
Yavrucuğum gençler var. Mücacaat et, mücadele et. Siyaset böyle bir şeydir. Siyaset sen otursan kimse getirip sana hadi gel yavrum milletvekili ol demez ki.
Bir saat önce zaten açıklandı. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olarak belirlendi.
Tamam o Cumhur oranı belirledi. CHP'nin Kemal Kılıçdaroğlu. Öbür başka bir parti lideri de çıkabilir. Herkes çıkabilir. Kim yasaklamış?
Kemal Kılıçdaroğlu yapamaz mı abi?
Vallahi ben açık ve net söyleyeyim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun yapabileceğine inanmıyorum.
Kim yapar?
Ben şu anda gördüğüm Recep Tayyip Erdoğan yapar. Bunun dışında şu anda göremiyorum. Varsa baş göz üstüne oyumuzu ona verelim. Varsa verelim oyumuzu. Göster. Güvenebileceğimiz, sırtımızı dayayabileceğimiz bir insan. Bak ben 70 yaşına geldim. Birçok siyasetçi gördüm. Adam akşam verdiği sözü sabah unutuyor.
Hükümet sabah bir hükümetti.
Anladın?
Koalisyonları gördük, gene aynı.
Adam diyor dün
Görülecek.
Öyle.
Evet.
Onun için evladım bir defa bizim ülkemiz dünyada hiçbir ülke koalisyonla yönetilmez.
Yaşadık, gördük.
Çünkü neden? Farklı görüşler, farklı düşünceler, farklı talepler, farklı istekler. Ülke paramparça olur. Neticede gördük. 6 ayda bir hükümet değişti. 6 ayda bir. Bir zamanlar ay başında maaşımızı almaktan endişe ediyorduk. Eşim buradadır. Ben diyordum ki hanım asla borç yapmayalım. Kredi kartı kullanmayalım. İki yumurta kıralım, yiyelim, millete borçlanmayalım. Şimdi kendimizi güvende hissediyoruz evladım. Ülkemizin her yerini güvende hissediyoruz. Biz şu anda dünyanın süper ülkelerinin arasına girmek üzereyiz. Bunu engellemeye çalışıyorlar. Anlamaya çalışsın. Gençler de bunu anlasın canım. Gençler üniversite okuyorlar. Gençler...
Üniversite okuyorlar ama diyor ki bize yetmiyor aldığımız maaşlar, çalıştığımız yerdeki parası.
Heh. Evladım her şey maaş değildir.
2 sene önce bolluk bereket vardı, gene yok deniyordu.
Ülkenin bekası önemlidir.
Şimdi gene aynı şey söyleniyor. Bu ne riyakarlık, ben anlamadım.
Bakın maaş var ya, bak maaş bize 100 bin lira da verse ona göre biz harcama yaparız. O maaşlara göre harcama yaparız, gene ihtiyacımız olur. Şimdi ben ayda 100 bin lira alsam gideceğim 50 milyonluk bir villa alacağım. Artıma Range Rover çekeceğim, gene borçlu olacağım. Anladın yavrucuğum? Şimdi <laughs> onun için maaşla bir alakası yok. Adam benim maaşıma 3 kat zam geldi iki gözüm. Ben emekliyim. 5 bin lira alıyordum, şimdi 13 bin lira alıyorum. Hesapla.
Yani maaşla alakalı değil, ülkenin bekası önemlidir. Ülkemizin geleceği önemlidir. Biz ülkemizi kimseye emanet edemeyiz. Hiçbir yabancı devlete emanet edemeyiz. Kimse babamızın oğlu değil.
Edemeyiz. Sadece gençler diyor ki madem 20 yıldır bunlar var, bir de başkasını deneyelim diyor.
He. Tamam deneyelim. Göstersinler lider deneyelim.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu gösterdiler.
Ben güvenemiyorum. Açık söyleyeyim. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenemiyorum. Şurada bir tek Kemal Kılıçdaroğlu değil ki, bir tek Recep Tayyip Erdoğan değil ki. Bir sürü siyasi parti var. Liderleri çıksın aday olsun. Belki halk onu beğenir, ona verir oyunu. Rahmetli Turgut Özal'la ben tanıştım. Dedi ki delikanlı sence biz kazanır mıyız? Aynen böyle. Dedim ki kazanırsınız. Daha yeni parti kurmuş. Dedi neye binaen kazanırım? Dedim ki siz verdiğiniz sözü tutuyorsunuz. Siz diyorsunuz ki ben Boğaz Köprüsü'nü satacağım. Ertesi gün caymıyorsunuz. Arkasında duruyorsunuz. E kardeşim arkasında durmuyorlar sözlerinin. Millete güven vermek lazım ha delikanlı. Şu anda sen bu çarşının diyelim ki bir derneği var, dernek başkanı olmak istiyorsun. Çarşı sana güvenmesi oyunu sana verir mi? Vermez. Sana güvenmesi lazım. Güven vereceksin.
Peki abi mesela biz çok soruyoruz da böyle insanların içinde olduğumuz için. Çoğu da pişman. Keşke vermeseydim diyorlar. Niye bunlar?
Yalan söylüyorlar.
Niye böyleler?
Vallahi yalan söylüyorlar. Ya menfaatlerine dokunulmuş, ya bir hale alamamışlar, ya bir işler dönmüş. Yoksa iki gözüm. Şimdi dedim ya yaşlarımıza bakalım. Bizim yaştaki insanlara soru. Türkiye'de birçok başbakan gördük, cumhurbaşkanı gördük.
Ama bunun gibisi yok diyorsunuz.
Ben yani olabilir ama çıksın aday olsun. Çıksın aday olsun babacığım. Desin ki ben adayım. Ha o zaman halk vermezse biz deriz ki ulan bu halk şuna layıktır. Ama çıkmıyor. Şimdi niye bizi iki kişinin arasına bırakıyorlar? Türkiye'de belki 20 tane siyasi parti var. Bunun 10 tane genel başkanı aday olsun. Çıksın desin ki ben adayım.
Peki Demirtaş nasıl?
Bak ben Kürdüm. Demirtaş hakkında yorum yapmıyorum. Demirtaş ayrı bir yerdedir. O ayrı bir yerdedir. Yani şimdi Demirtaş farklı bir şeydir.
Zaten şu an tutuklu.
O ayrı. O ayrı. Şimdi Demirtaş tutuklu bir insandır. O yargılanıyor. Onu ayrı. Şimdi bizim güncel olarak konuşuyoruz. Onu konuşuyoruz. Yani insanları da çok şeye yönlendirme.
Şimdi soralım o zaman diğer abilerimize de.
Soru.
Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Tayyip Erdoğan zaten amca çok güzel konuştuğu için artık bunun üstüne konuşmamız yanlış olur. Ben de 10 yıldır yöneticiyim yani siyasette. Vallahi amca öyle bir şey dedi, dört dörtlük. Onun üstüne ne desem boş. Aynen öyle abla, biz memnunuz.
Siz Teşekkür ediyorum. Siz abla?
Ben eşim söyledi söyleyeceğini zaten.
Duymak isterim.
Aynı fikirleri paylaşıyorum.
Evet, Kemal Kılıçdaroğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Değil, Recep Tayyip Erdoğan kesinlikle.
Anket olarak kullanacağımız için. Siz abi?
Biz de Recep Tayyip Erdoğan.
Siz abi?
Reisten başkası yalan abi.
Abla siz?
Sonuna kadar reis.
Akıllı.
Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Sonuna kadar. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun abi.
Bak sana bir şey söyleyeyim.
Nokta, nokta.
Evet abi.